Merhaba arkadaşlar, herkes tekrardan Yakub Cemil Akademi Evren Şekilde Teşkilat'a hoş geldi. Bugün İttihat Terakki araştırmamıza geri dönmemiz gerekiyor. Terör örgütleri serimize biraz daha ara vereceğiz. Çünkü İttihat Terakki boş bırakılmaya gelen bir konu değil. Boş bırakıldıkça hem lehte hem aleyhte yanlış konuşmalar ortaya çıkmaya başlıyor. Neden lehte de yanlış diyorum? Çünkü bazı durumlarda öveceğiz diye suyunu çıkartan ve yanlış şeyler ortaya koyan anlatımlar da söz konusu olabiliyor ki zamanında İttihat Terakki hakkında aleyhinde nasıl ki yanlış söylemlere karşı koyduysak İttihat Terakki lehine de olsa yanlış söylemlere de karşı durmak zorundayız ki tarih bilimi zaten bunu gerektirir. Biz de bu gereklilik doğrultusunda hareket etmek durumundayız. Tabii ki de İttihat Terakki hakkındaki tek yetkili merci ben değilim ama en yetkili merci benim. O sebeple de İttihat Terakki'ye birazcık daha çeki düzen vermemiz gerekecek. Bugün İttihat ve Terakki konusunda siyasi tarih üzerinden değil de birazcık daha çıkarım hipotez üzerinden devam edeceğiz. Nedir bu hipotezlerden bir tanesi de İttihatçı devletin intikamcı olduğu, İttihat ve Terakki'nin rövanşist bir yapılanma olduğu üzerine duracağız. Ki rövanşist mi? Evet, rövanşist. Aslında burada rövanşizmi eski toprakların geri alınması bağlamında düşünmemek gerekiyor ki aslına bakarsanız öyle düşünsek de İttihat Terakki'nin intikamcı, rövanşist olduğu sonucuna varırız. Ama bugün biz birazcık daha politik rövanşizm üzerine duracağız ki zaten arkasına halkı almış bütün devrimler akabinde yapıldıkları yönetime karşı rövanşist politikalar geliştirmektedirler. Ki biz mesela Rusları incelediğimiz zaman Bolşevik devrimin akabinde Çar'ın sülalesiyle birlikte kurşuna dizildiğini görmekteyiz. Fransa'da kralın idam edildiğini görmekteyiz. Fakat en azından İttihatçıların ve daha sonrasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk Hazretleri'nin gerçekleştirdiği inkılapların sonucunda inkılaba maruz kalanlar bu kadar sert sonuçlara karşılaşmadılar hiçbir zaman. Daha ılımlı, daha hafif sonuçlara maruz kaldılar. Fakat yine de İttihatçı devlet intikamcıdır dedik. İttihat Terakki rövanşist bir yapılanmalı ve bunu da sonuna kadar devam ettirmiştir. Bugün de değineceğimiz konu bu İttihat Terakki'nin rövanşistliği. Şimdi neden bu konu üzerinde duruyoruz? Bununla ilgili şunu söyleyebiliriz. Geçen gün bir araştırma yapıyordum. Tekrar İttihat Terakki hakkında okumayı gerçekleştiriyordum ve çok ilginç bir yazıya denk geldim. Aslına bakarsanız yazı mıydı, tweet miydi veyahut başka bir sosyal medya platformunda paylaşılmış bir şey miydi veyahut bir konferansta söylenmiş bir şey miydi tam net olarak hatırlamıyorum. Kim olduğunu da hatırlamıyorum. Şöyle bir şey ortaya atmıştı. Yeni bir sav üretmişti ve şunu söylüyordu. İttihat Terakki bir devrim yapmadı. Evet, devrimi gerçekleştirdi. Fakat bu meşrutiyeti ilan ederken bunu halka sordu mu tarzında böyle bir argüman atmıştı ortaya. Ben bunu ilk okuduğum zaman şaka yapıyor zannettim. Ya da dinlediğim zaman tam hatırlamıyorum ne olduğunu ama şaka yapıyor zannettim gerçekten. Fakat böyle bir şey söylenmiş ve ben bunun üzerine aslında bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi şöyle bir şey var. Halka sorulacak bir şey yok. Çünkü halka sorulacak ortam yok. Biliyorsunuz ki Sultan II. Abdülhamit'in de başını çektiği Osmanlı Devleti o dönemde monarşiyle yönetilen bir ülkeydi. Ve halka sorma durumunun olmamasının sebebi de zaten İttihat Terakki'de olmuştu. Yani İttihatçının amacı zaten bir şeyleri halka sormak. O sebeple faaliyete geçmişlerdi. Ki bu sebeple de meşrutiyeti ilan ettiler ve 17 Aralık 1908 tarihinde bu vesileyle meclis açılıp da halkın seçtiği isimler meclise girebildi zaten. Yani o sebeple halka sordular mı? Yani aslında şunu demek istiyorlar. Halka rağmen meşrutiyet ilan edildi. Halkçı değildi bu meşrutiyet tarzında bir söylem ortaya atıyorlardı ki bunun aynısını zaten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı devrimlerden sonra da söylemeye başlamışlardı. Hani halk bunu istiyor mu tarzında böyle ki bunu söyleyenlerin kim olduğunu gayet iyi biliyorsunuz zaten ki ayrıca onların isimlerini anmaya da gerek yok. Bu halk istiyor muydu yani bunun yapılmasını üzerinden ben yola çıkarak bir rövanşist politika çizmek istedim. Şimdi şöyle bir şey var. Zaten o dönemde en büyük kitle etkileşim aracı, kitle yönlendirme aracı olan gazeteler yani basın zaten 2. Abdülhamit döneminde müthiş bir sansüre uğramıştı. Ki zaten halka sorma durumu da buradan da baktığımız zaman namümkün gözükmekte. Aynı şekilde 1908 tarihinde 24 Temmuz 1908'de Abdülhamit meşrutiyeti ilan ettikten sonraki 23 Temmuz'da biz etmiştik. 24 Temmuz'da Sultan II. Abdülhamit ilan etmişti. Halk Rumeli'de gerçekleşen olayları bilmiyordu aslına bakarsanız. Yani ne demek istiyorum? Basın üzerinde öyle müthiş bir sansür vardı ki Anadolu Rumeli'deki gelişmelerden bir haber. Şimdi meşrutiyet ilan edildikten sonra halk 25 Temmuz'da bunu öğreniyor ve 25 Temmuz'da Sultan II. Abdülhamit'in meşrutiyeti ilan ettiğini zannediyor. Ve bu zannetmenin hemen akabinde başta Babıali ve Yıldız Sarayı olmak üzere halk ellerinde bayraklarla yaşasın padişahımız, yaşasın kanunu esası, yaşasın meşrutiyet sloganlarıyla birlikte Hamidiye Marşı eşliğinde eğlenmeye başlıyor. Yani halk meşrutiyete karşı değildi. Tam tersi Erzurum'dan, Diyarbakır'dan, Muş'tan insanlar yürüyerek İstanbul'a gelip meşrutiyeti kutlamaya başlamışlardı. Osmanlı Devleti'nin her tarafında meşrutiyet lehine yemekler veriliyordu. O dönemdeki tıbbiyede okuyanlar, medresede bulunanlar, bütün öğrenciler, kadınlar, normal halk, çoluk çocuk ellerinde bayraklarla, yakalarında kurdelelerle birlikte sokaklara çıkıp meşrutiyeti kutlamaya başlıyorlardı. Yemekler düzenleniyor. Herkes nutuklar atmaya başlıyordu. Yani o dönemde halk meşrutiyetin arkasındaydı. Fakat meşrutiyeti Sultan II. Abdülhamit'in ilan ettiğini zannediyorlardı. Böyle bir problem de söz konusuydu. İşte bunun hemen akabinde İttihat Terakki 27 Temmuz 1908 tarihinde İkdam gazetesi üzerinden bir yazı yayınlayarak herkesi işiyle meşgul olması gerektiğini söylüyor. Yani halk öyle bir galyana geliyor ki İttihat Terakki kendi meşrutiyetini durdurmaya çalışıyor kutlamalarını. Fakat Sultan II. Abdülhamit'in meşrutiyeti ilan ettiğini zannettiği için halk birazcık daha meşrutiyet taraftarı. Fakat 27 Temmuz tarihinde İttihat Terakki'nin rövanşist politikaları da halkın desteğini alarak gerçekleşmeye başlıyor ve ilk aşamada Selim Melhame isimli eski tarım, orman ve aynı şekilde o dönemdeki maden nazırlığı yapmış isim de ülkeyi terk etmeye başlıyor. Çünkü yargılanacağını biliyor ve hemen akabinde de dönemin serhafiyelerinden bir tanesi olan Ziya Paşa ve hemen onun da aynı dönemlerine, aynı günlere denk gelen zamanda da Mabeyn 2. Katibi İzzet Paşa da ülkeyi terk ediyor.
Şimdi 27 Temmuz tarihinde başlayan bu ülkeyi terk etme silsilesi aslında İttihat Terakki'nin yapacaklarının bir göstergesiydi. Vaka 2 Ağustos 1908 tarihinde İttihat Terakki ordu yemini gerçekleştirirken Türk ordusu İttihat Terakki üzerine yemin etmeye başlamıştı. Yani İttihat Terakki karşı olanları öldürebileceğini söyleyen bir yemin etmeye başlamıştı. Ve 3 Ağustos 1908 tarihinde de Selanik'ten İttihat Terakki temsilen başında Talat Paşa'nın olduğu bir heyet İstanbul'a gelerek meşrutiyeti İttihat Terakki'nin ilan ettiğini resmi olarak halka duyurmaya başlıyordu. İşte aslında Sultan II. Abdülhamit'in de ben İttihatçıyım dediği dönemde 3 Ağustos 1908, 3-4 Ağustos 1908'e denk gelmekte. Biliyorsunuz ki İttihat Terakki Abdülhamit'le bir görüşme gerçekleştirdi. 7 kişilik bir heyeti vardı İttihat Terakki'nin. Aynı şekilde İstanbul'daki örgütlenmeyi de güçlendirmek maksadıyla adım atmıştı İstanbul'a ve Sultan II. Abdülhamit'le görüşen İttihatçılar Abdülhamit'ten bazı taleplerde bulunuyorlardı. Mesela buna da bir tanesi Harbiye Nazırı'na kendi istedikleri Recep Paşa'ya atattırmaktı. Mesela orada Abdülhamit de şöyle bir cümle kuruyor. Ben de İttihatçıyım ve ben İttihatçıların başındaki reisiyim, şefiyim şeklinde bir cümle kuruyor ve kendisini İttihatçı ilan ediyordu. İttihatçı da buna karşı İttihat Terakki'nin bir şefi yoktu tarzında ve İttihat Terakki'nin tek bir adam tarafından yönetilmediğini beyan edilecek şekilde açıklamalarda bulunuyordu ve bunun üzerine de Abdülhamit'in meşrutiyetin üzerine yattığı gibi İttihat Terakki'nin üzerine yatması bir şekilde engelleniyordu. Şimdi İttihat Terakki dediğim gibi halkı da arkasına alarak belli başlı faaliyetler göstermeye başlamıştı ve 27 Temmuz'da başlayan bu rövanşist, intikamcı politikalarda meyvesini vermeye başlıyor. İttihat Terakki durmuyor. 27 Temmuz 1908 tarihinde yine aynı gün Askeri Mektepler Müfettişi İsmail Paşa görevine azlediliyor. Bakın İttihat Terakki 1894 tarihinde ilk soruşturmasını geçirdiği zaman askeri müfettişler sebebiyle soruşturma geçirmişti. Ve İttihat Terakki meşrutiyeti ilan ettikten 4 gün sonra tutup da askeri müfettişi azlediyor. Askeri okulların müfettişini azlediyor. Direkt onunla başlıyor rövanşist politikalar. Çünkü İttihat Terakki her ne kadar sivillerin de merkez umumide baskın olduğu bir yapı olsa da temelini, gücünü ordudan alan bir yapıydı ki 2 Ağustos'ta ordunun İttihat Terakki üzerine bir yemini vardı ve ilk olarak da İttihat Terakki askeri mektepler müfettişini görevden alıyor ve bu gücü ulaşıyor. Şimdi İttihat Terakki meşrutiyeti ilan ettiği zaman meşrutiyeti ilan eden en yüksek rütbeli subay Enver'di ve Enver bir binbaşıydı o zaman. Ve öyle bir konuma geliyor ki İsmail Paşa ise ferikti. Yani general rütbesinde. Ve bir binbaşının başını çektiği bir örgüt bir general sınıfından bir kişiyi azledebilmeye başlıyor. Ve sadece bununla da sınırlı değil. İlerleyen süreç içerisinde 29 Temmuz 1908'de Beyoğlu Mutasarrıfı Hamdi Bey de görevine azlediliyor. 30 Temmuz 1908'de de Askeri Mektepler Müdürü Zeki Paşa da görevine azlediliyor. Ve İttihat Terakki askeri okullardaki o gücünü, hakimiyeti tam anlamıyla sağlamaya başlıyor ki aslında 1894'ün de bir şekilde intikamını almaya başlıyor. Ve İttihat Terakki'nin o orta sınıf ve en yüksek rütbesi, yani meşrutiyeti ilan eden askerler içerisinde en yüksek rütbesi binbaşı Olan bir cemiyet yavaş yavaş Ağustos'tan itibaren, yani 3 Ağustos'tan sonra daha yüksek rütbeli paşaları hedef almaya başlıyor. Ve neler gerçekleşmeye başlıyor ki benim çok sevdiğim bir kısımda İttihat Terakki'nin ne olduğunu çok iyi bir şekilde anlatan kısım da budur aynı zamanda. İttihat Terakki ve halk enkaz-ı istibdat denen o Abdülhamit dönemindeki durumun bir şekilde intikamını almaya başlıyor. Ki diyorlar yani halkın desteği var mıydı, işte halk istiyor muydu böyle bir şey? Ya Ağustos ayından itibaren İttihat Terakki'den daha çok halk tutuklama yapıyor. Yakaladığını hapse atmaya başlıyor. Halk yapıyor bunu bir şekilde. Öyle az buz kişileri tutuklamaya başlamıyorlar. Hani eski Bahriye Nazırı'nı, eski Harbiye Nazırı'nı, eski başkatipleri tutuklamaya başlıyorlar. Ve İttihat Terakki'nin ne olduğu da en iyi bu şekilde anlaşılmaya başlıyor. Çünkü İttihat Terakki'nin kurtları Babıali'nin aslanlığını yemeye başlıyor. Kendilerinden maddi olarak çok üstün olan, çok çok üstün olan, kendilerinden siyasi konum olarak çok çok üstte olan insanları İttihat Terakki teker teker indirmeye başlıyor. Mesela kimdi bu isimler? Eski Bahriye Nazırı Hasan Rami Paşa, eski Harbiye Nazırı Mehmet Rıza Paşa. Mesela bu iki ismi halkın da desteğiyle birlikte İttihat Terakki tutukluyor. Bu kadar mı? Hayır. Devam ediyor. Mabeyn Başkatibi Tahsin Paşa ve Mabeyn katiplerinden Mehmet Ragıp Paşa. Bakın bir parantez daha açmamız gerekiyor burada. Mehmet Ragıp Paşa, Mithat Paşa'yı yargılayan mahkemede bulunan bir isimdi. Bakın 30 sene sonra İttihat Terakki bunun da intikamını alıyor. Peki bunun da sınırı mıydı? Hayır. Tophane Amiri Müşiri Zeki Paşa ve hemen akabinde de askeri mektepler müfettişi İsmail Paşa. Bu isimler mesela ilk aşamada hemen tutuklanıyorlar. Ve bu isimler tutuklanmanın akabinde bunların evlerinde, köşklerinde daha doğrusu bir arama gerçekleştiriyor. Ev araması. Ve bu adamların evlerindeki evraklardan, şahsi kasalarından o dönem için 70 bin liradan 150 bin liraya kadar uzanan şahsi servetler çıkıyor. Ve İttihat Terakki başta olmak üzere mahkemeler bu insanların normal meslekleriyle bu kadar paraya, bu kadar servet sahibi olamayacaklarına kanaat getiriyor ve gerçekten olamazlar. İttihat Terakki bu servete hazine üzerinden el koyarak bu insanları serbest bırakıyor. Yani açıkça diyor ki bu parayı, yani haksız yere elde ettiğiniz bu parayı hazineye bağışlayacaksınız diyor. Bu insanlar 70 bin liradan 150 bin liraya kadar olan kısmı hazineye bağışlıyorlar ve serbest bırakıyorlar. Ve bu insanlar tutuklayan İttihat Terakki değil de doğrudan halktı. Halk tutup ip götürüyordu nezarete. Ve bu insanların firar etme durumları da vardı. Ki İsmail Paşa da firar için Selim Melhame'ye yardım etmiş bir insandı. Ve bu sebeple bunlar tutuklanıyorlar, servetlerine el konuluyor ve bunlar serbest bırakılıyorlar. İttihat Terakki kısaca şunu diyordu. Halkın üzerinden aldığınız parayı sizden alacağız ve bunu almışlardı. Tabi buna sınırlı mıydı? Hayır. Mesela Ağustos'un 5'i veya 6'sı olması lazım. Abdülhamit'in süt kardeşi İsmet Bey'in oğlu Fehim Paşa da mesela halk tarafından parçalandı. Bak halk parçaladı. İttihatçılar öldürmedi. Halk parçaladı yani. O dönemdeki özellikle mesela 31 Temmuz 1908'de Serafiyeliğin kaldırılmasıyla birlikte, Hafiyeli kurumunun ılga edilmesiyle birlikte halk o dönemdeki kişileri teker teker azlediyor.
Şimdi bunlar tutuklananlar, bir de azledilenler var. Mesela Erzurum, Beyrut, Hicaz, Trabzon, Adana gibi şehirlerin valileri teker teker halkın da isteğiyle birlikte azlediliyor. Mesela Trablusgarp'tan kalkıp Recep Paşa geliyor Harbiye Nazırı olmak için. Yüz binlerce kişi İttihatçı'nın Harbiye Nazırı adayını rıhtımda karşılıyor. Yüz binlerce kişi. Mesela Ebu Ziya Tevfik Konya'dan kalkıp geliyor. Hürriyet taraftarı bir kişiydi kendisi ve sürülmüştü Ebu Ziya Tevfik. İşte bak rövanşizm. Ebu Ziya Tevfik İstanbul'a geliyor. Yüz binlerce kişi karşılıyor onu. Enver Paşa trenden iniyor, halk onu alkışlamaya başlıyor. Yani durum bu. Kısaca bu şekilde devam ediyor. Yani halk da arkasında, İttihat Terakki de halkı da arkasında bu rövanşist politikanı gerçekleştiriyor. İttihat Terakki böyle bir yapı. Yani bir binbaşının başını çektiği bir grup Harbiye Nazırı'nı tasfiye edebiliyor yani. Yani da ondan bir rövanşist politikayla intikam alabiliyor. Yani İttihat Terakki'nin rövanşistliği de böyle çok da sert olmasa bile bir nebze bu şekilde devam ediyor. Aynısını mesela biz 31 Mart vakasından sonra da görüyoruz. 31 Mart vakası gerçekleşiyor. İttihat Terakki hareket ordusuyla birlikte müdahale ediyor ve Sultanahmet Meydanı'nda dağ ağaçları kurulmaya başlanıyor. Çünkü İttihatçı devlet intikamcıdır. Tabii ki Osmanlı yapısıyla da alakalı bir şey. Bu idam genellikle bilinen, sevilen, uygulanan bir şey Osmanlı'da. Benim anlatacaklarım bu kadar. İttihat Terakki'nin rövanşist politikalarını kısaca bu şekilde anlatabiliriz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşumdur. Bazı sorulara cevaplar vermişizdir umarım. Hepinize en ittihatçı duygularımla selamlıyorum. Esen kalın.